Selamlar Las Vegas kanalının değerli izleyenleri. Bugün sizlerle beraber temel serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Z K. Z K'yı yine temel özelliklerine bakarak e, yıldız vereceğiz. beş yıldız üzerinden. Evet, hiç lafı uzatmadan yorumlamaya başlayalım. Evet, genç bir projemiz. Daha piyasada ergen olarak, hatta bebek olarak adlandırabileceğimiz bir proje. Daha bir yaşına bile girmemiş yani. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz aylık bir proje. O yüzden de böyle bir fiyat grafiği görmemiz şu an gayet normal. Evet, Z K. Şimdi çıkış tarihine baktık. Her zaman analizlerimize başladığımız gibi. Kilit açılımlarına bakalım. Burada yüz kırk gün sonra kilit açılımı gözüküyor. Bunu bir inceleyelim. Şimdi şöyle bir şey, bazı coinlerde kilit açılımları uzun süreli günler olabiliyor. Atıyorum bir yıl veya yarım yıl, işte yüz kırk gün, yüz gün. Bu bizim için hem avantaj hem dezavantaj. Avantajları şöyle, o süre tarihine kadar piyasaya hiçbir şekilde o tokenden sürülmeyecek. Dezavantajı şöyle, e, o gün yani bu coin eğer uzun soluklu hold ediyorsanız bu yüklü kilit açılımlarından payınızı siz de alacaksınız. Şimdi evet, Z K'nın kilit açılımları karşımıza çıktı. Şöyle ilk başta bir basamaklarına bakalım. Evet, basamak tablomuz yüklensin. Evet, daha kilit açılımının başında bile değiliz. Yani daha kilit açılımları başlamamış. Bu arkadaş nasıl bir kilit açılımı planlamış peki kendine? İlk kilit açılımı e, Haziran on yedisinde iki bin yirmi beşte, yani yüz otuz dokuz gün sonra market cap'inin yüzde yirmisi açılıyor. Uzun soluklu bir projede e, yüzde yirmi, her ay yüzde yirmi yüzde yirmi olsaydı evet biraz can sıkabilirdi ama uzun süredir e, token açmayan bir projede yüzde yirmi bir başlangıç çok göze batacak bir başlangıç değildir. Onun dışında ondan sonra her ay, aynen öyle, her ay yüzde dört nokta altmış sekiz, bu moral bozan veya token enflasyona uğratan bir oran değildir. Şu biraz enflasyonist bir yapı olabilir. O da marketin dinamiklerine göre değişebilir. Örneğin yükseliş yönlü bir piyasadaki token açılımıyla düşüş yönlü bir piyasadaki token açılımı bir değildir. Bu faktörleri de göz önünde bulundurmak lazım. Onun dışında aylık yüzde dört nokta altmış sekiz dediğimiz gibi enflasyonu uğratacak bir token açılımı değildir. Hep böyle aylık gidiyor mu ona bakıyorum. iki bin yirmi altıda aylık gidiyoruz yine böyle.
iki bin yirmi yedide aylık gidiyoruz. iki bin yirmi sekizde ve son yüzde elli. Evet, demek ki yüzde ellide bitirdiklerine göre geri kalan yüzde elli ile alakalı ya bir etkinlik, plan, proje ya da bir yakım gerçekleştirilebilir. Bunu o tarih gelmeden, <laughs> yani iki bin yirmi sekiz gelmeden bilemeyiz. Onun dışında şu an gördüğünüz gibi önümüzdeki yüz otuz dokuz gün boyunca kilit açılma gerçekleşmeyecek. Piyasadaki toplam şu an, e, üç nokta altmış sekiz milyar Z K var ve, e, max arzı yirmi bir milyar. Max arzı yirmi bir. Max arzının olması bizim için avantajlı da olabilir, dezavantajlı da olabilir. Projesine göre değişebilir. Çünkü max arzının olmaması dezavantaj demek, e, Ethereum'u ve Solana'yı gözden direkt çıkarmak demektir. Çünkü biliyorsunuz ki bunların da, e, max arzı yok. Onun dışında, e, Z K'nın ne demek, e, olduğunu bilmeyenler için bu proje harici bu bilgiyi veriyorum. Yani normalde Z K sıfır bilgi demek. Yani biliyorsunuz ki haberlerde de çıkıyor bazen. Vitalik'in konuşmalarında da yine hype beklenilen bir özelliklerden bir tanesi sıfır bilgi. Yani insanlar artık bilgilerinin toplanmamasını istiyor. Yani Z K da bunu sağlıyor. Gizlilik ve güvenlik açısından üst düzey bir teknoloji olarak geçiyor Z K. <clears throat> Ve verimliliği de arttırıyor. Peki bu Z K projesi ne iş yapıyor? Bu Z K projeleri genellikle Ethereum ağını güçlendirmek için ve verimliliğini arttırmak için kullanılıyor. Evet, burada Layer Zero ekosisteminde ve kendi blockchain'ini kullanıyor. Şuraya bir bakalım. Evet. Hı hı. Evet, burada baktığımız zaman tüm bakiyeleri göster. Bu ağ için evet. Evet, bu ağ sitesi. Bunların holder sayılarına CoinGecko sitesinden de bir bakabiliriz aslında. Şuradan girelim. Burada belki çıkıyor olabilir. Evet, buradan sitemizi bir İngilizceye çevirelim. Aa, zaten sitenin kendi dili Türkçe. Buraya Z K yazalım. Z K. Evet, burada çıktı Z K. Buradaki resmi de buradaki resmi farklı mı? Aynen.
Burada <clears throat> sözleşme adresine ulaşabiliyoruz. Evet, burada Z K ile alakalı bilgiler. Buradan fiyat piyasa değeri yapabiliriz aslında hazır gelmişken. İlla CoinMarketCap'ten bakacağız diye bir kuralımız yok. Logaritmayı alalım bir de. Zaten kilit açılımı gerçekleşmediği için yani çok da bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse fiyatı kopyalayıp yapıştırmışlar. Hatta direkt öyle. Geçişi bile fark edilmiyor. Bakın. Evet. Onun dışında bir ara çok hype almış. O gözümü çekmişti. Şu, şurada fiyatı sıfır nokta yirmi altı, iki x olmuş neredeyse. Şu anki fiyatı da onun yarısı kadar. Peki market cap değeri öyle mi? Burada market cap değeri, piyasa değeri. Evet. dokuz yüz milyon dolara dayanmış. Burada ise piyasa değeri beş yüz milyon dolar. Evet. Gördüğünüz gibi adamlar hiçbir şekilde yüz otuz, yüz otuz dokuz gün öncesinden piyasaya bir token sürümü yapmamışlar. Buraya gelmişken ona da baktık. Onun dışında şuradan adrese bakabilir miyiz? Peki. Z K Ethereum. Hmm. Terminal attı bize. Evet, buradan bir web sitesine bakalım bu arkadaşın web sitesi bize ne anlatacak? Bu arada web sitesine geçmeden önce şu sitedeki işlerimizi halledelim yine. Yatırımcı kısmına bakalım bu arkadaşın. Evet, Dragon, Coinbase, Delphi, Coinbase görüyoruz burada. Görüyoruz. Crypto nokta com görüyoruz, Bybit görüyoruz, BitGo görüyoruz. Bayağı tüm borsaların desteğini almış. <clears throat> Evet, şöyle marketlerine baktığımızda hiçbir marketten delist edilmemiş. Heh. Çıktığı gibi her markette duruyor hala çıktığı marketlerde. Onun dışında Coinbase destekçisini gördük ama daha listelememiş. Bu yeni de bir coin olduğu için aslında bir arada şey fikri geliyor insana, acaba Coinbase listelemesi gelebilir mi? Neden olmasın?
O yüzden bir dakika. Evet. O yüzden gördüğünüz gibi tekrardan marketlerine baktık ve burada olmayan hangi var? Orada olup burada olmayan hangi marketler var? Pardon, burada olup orada olmayan Coinbase var. O K X vardı orada. Crypto nokta com da yoktu. Bybit de yoktu sanırım. Bir daha bir bakalım. Binance var. Bybit varmış. Crypto nokta com ve Coinbase yok. Heh. Delist olduğu marketler yok. Yok, bu arkadaşın delist olduğu market yok. Evet. Onun dışında devam ediyor marketler. Z K, bunlar diğer pariteler. KuCoin'de bulunuyor. BingX'de var. CoinV'de var. Kraken, aa, Coinbase'de varmış. Dolar paritesinde varmış. Kraken'de, CoinEx'te de var. Binance'de B T C paritesinde var. Tüm paritelerde var neredeyse bu coin. Evet, hacminden de belli oluyor zaten. Gayet hacimli. Açılmamasına rağmen hala hacimli bir şekilde piyasada görevini devam ettiriyor. Gördüğünüz gibi yüzde on yedi kilit açılma ve beş yüz milyon market cap var. F D V'si üç milyar dolar. Evet, bir sitesine gidelim bu arkadaşın. Zaten Ethereum ağında verimliliği arttırmak için olduğu için yani web sitesi çok da böyle muhteşem bir web sitesi beklememize gerek yok. Diğer muadillerine göre tabii ki biraz daha iyi olması lazım ama. Evet, burada ne diyor? Z K zincirlerinin bir ağı. Z K zincirleri, evet, burada anlatıyor. Kullanıcı ve likide paylaşımından bahsediyor. Kullanıcı odaklı tasarım. Face I D ve parmak izinden bahsediyor. Kendi zincirini oluştur diyor burada. Kendi zincirinizi oluşturabilirsiniz diyor. Burada geliştiricileri ve ortaklar hakkında bilgi veriyor. Burada toplum hakkında bilgi veriyor ve site bitiyor. Evet, baktığımız zaman maliyet sıfır nokta sıfır bir dolar, gayet güzel. Adresleri yedi milyon, işlemler dört yüz milyon. Burada ekosisteme girelim. A V ekosistemi. Bu aralar gündem olan, tanıdık geliyordur ismi. Venüs. Buradan siteyi bir İngilizce yapalım. Evet. S Y N C Swap, Koi Finance, Tevera, ZeroLend, Z K Swap, Maverick, Z K Market. Bunlar başka. PancakeSwap.
Başka bilindik bakıyorum şöyle. Evet, gayet güzel. Zaten yeni çıkmasına rağmen bir sürü ortakla ve destekçiyle çıkmış olması da gerçekten projenin aslında bir işe yarayacağının göstergesi olabilir. Bir de sosyal medyasına girelim. Sosyal medyasında çok büyük bir takipçi beklemiyorum. Yani üç yüz binin aşağısındadır muhtemelen. Evet. üç yüz binin beş katı bir buçuk milyon <laughs> takipçisi var bu arkadaşın. Gerçekten tebrik ediyoruz bunu. Evet, yol haritasını yayınlamışlar. Yol haritasına da bakarız o zaman sitesinden. Gözüme çarpmadı ama. Onun dışında otuz bin, on iki bin, yedi bin. Evet, takipçiye göre şu paylaşım hariç etkileşim sayısında bir azlık var. Tabii ki otuz bin etkileşim asla azımsayamayız. kırk dört bin, otuz bin. Ama hani bir buçuk milyon takipçi de hani bir kırk bin bandı altına düşmemesi lazımdı. Ama yine de çok büyük bir yatırım topluluğu bunu takip ediyor. Bu da belli. Ayrıca iki bin on dokuz tarihinde açılmış bir hesap. bir buçuk milyon takipçileri var. Evet, sosyal medya tarafı gayet güçlü projenin. Sosyal medyada yol haritasını yayınladık demişlerdi. Bir daha biz bakalım. Bu arkadaşın burada evet, yol haritası hakkında bir bilgi yok. Acaba diğer sitesinde mi? Burada olacağını düşünmüyorum. Bu başka bir. Aynen öyle, bu ortaklarından birinin. Ortaklarından birinin değil, kendi Labs siteleri. Ayrıca Ethereum fonunun desteğini de alan bir proje. on altı Azı Blockchain Capital. Bunlar azımsanacak şirketler değil. Evet, ne yaptık? Destekçilerine baktık. Ee, borsa listelemeleri olmuş destekçilerinin. O yüzden zaten muhtemelen ilk çıktığında hepsi listelediği için bu kadar hype görüp sonra da böyle grafik hareketleri yapmış. Fakat e, unutmayın ki projeyi incelediğimizde gerçekten diğer projelere fark attığını görmüş oluyoruz. Evet, neyine baktık? Kilit açımlarına baktık. Gayet güzeldi. Market cap'imiz, web sitemize baktık. Bizi bilgilendirdi. Ee, onun dışında ilk sayfası gayet güçlüydü ama etkileşim biraz daha, bir tık daha arttırılabilirdi. Ee, Price Market Cap'inde zaten sıkıntı yoktu. Ee, marketlerine baktık. Delist edildiği borsalar yoktu diye hatırlıyorum. Bir daha sayfa yüklenince bak. Evet, delist edildiği borsalar yok daha. sekiz ay olmuş piyasada olalı.
Onun dışında neredeyse, neredeyse değil hatta tüm büyük kripto borsalarında listeli şu an, Coinbase dahil, Binance. Evet, bugünkü analizimiz biraz kısa sürdü ama zaten bir Z K projesi. Yani zaten bunların amaçları sıfır bilgi toplayıp, e, E V M kullanarak Ethereum bilgisayarları Ethereum ağını geliştirmek ve verimliliğini arttırmak. Bunu da en düşük maliyetle ve en üst düzey verimle yapmak. Bakalım bu proje başaracak mı? Çünkü daha yolun başlarında sekiz aylık bir proje. Ona rağmen yine de bayağı kişinin dikkatini çekmiş gibi gözüküyor. Evet, bu projeye puanımız beş yıldız üzerinden dört olsun. beşinciyi de geliştikten sonra alır inşallah diye umuyoruz. Evet, bugünkü analizimiz böyleydi. Z K'yı inceledik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kalana, kanala abone olup <laughs> dilim sürçtü. Kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, araştırılmasını istediğiniz coinler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.